Kaldırma, lift, uçakların havada kalmasını sağlayan en önemli kuvvet kaldırmadır. Kaldırma, uçağın kanatlarındaki aerodinamik şekle ve hava akışına bağlıdır. Kanatlar, üst yüzeyleri genellikle düz, alt yüzeyleri ise kavisli olan aerodinamik profillere sahiptir. Kanatlardan geçen hava, üst yüzeyin daha uzun mesafe kat etmesi nedeniyle hızlanır ve alt yüzeyin üzerinde oluşturduğu basınç düşer. Bu basınç farkı, kanadın yukarı doğru kaldırıcı bir kuvvet oluşturmasına neden olur ve uçak havada kalır. İtiş, thrust, uçakların hareket etmesini sağlayan güç, motorlardan gelen itiş kuvvetidir. İtiş, uçağın hava üzerinde hareket etmesini sağlayan kuvvettir ve genellikle jet motorları veya pervaneler tarafından üretilir. Motorlardan gelen itiş kuvveti, uçağın hız kazanmasını ve havada ilerlemesini sağlar. Sürükleme, drag, sürükleme, uçağın ileri hareketine karşı etki eden kuvvettir. Uçak ilerledikçe havanın direnciyle karşılaşır ve sürükleme kuvveti ortaya çıkar. Sürükleme, uçağın hareketini engeller ve motorlardan gelen itiş kuvvetiyle dengelemelidir. Uçağın aerodinamik tasarımı ve şekli, sürükleme kuvvetini minimize etmek için optimize edilir. Denge, balance, uçakta iki önemli denge unsuru vardır: ağırlık merkezi, center of gravity ve ağırlık, weight. Ağırlık merkezi, uçağın ağırlık noktasının belirlendiği yerdir ve uçağın stabilitesini etkiler. Ağırlık ise uçağın kütlesini temsil eder ve uçakta yer alan yakıt, yolcu ve yük gibi unsurlardan kaynaklanır. Uçak, ağırlık merkezi ve ağırlığı doğru bir şekilde dengelemelidir. Aksi takdirde uçak dengesiz olabilir ve uçuş güvenliği riskiyle karşı karşıya kalabilir. Bu dört temel prensip bir araya geldiğinde, uçak havada süzülerek uçar. Pilot, uçağın kontrolünü sağlamak için yatay düzlemdeki kontrolleri, ailerons.